Merhaba. Bugün size Yunan mitolojisinin en anlamlı, en büyüleyici ama aynı zamanda en yanlış anlaşılan tanrıçasıyla tanıştırmak istiyorum. Afrodit'le. Onun adı söylendiğinde akla çoğu zaman aşk tanrıçası gelir. Fakat bu sadece en yüzeyde kalan bir kabuktur. Çünkü Afrodit sadece aşk değil, aynı zamanda savaş, doğum, kaos ve dönüşüm tanrıçasıdır. O bir kalbin aniden çarpmasıdır. Göz göze gelinen bir anın tüm evreni sarsmasıdır. Bir öpücüğün yaratabileceği devrimdir. O ne pasif bir güzellik ne de yalnızca romantik bir sevda tanrıçasıdır. Afrodit bir enerjidir. Yıkıcı ama yaratıcı, yakıcı ama iyileştirici. O arzunun hem kudreti hem lanetidir. Afrodit'in doğumu başlı başına bir şiirdir. Bir söylenceye göre Kronos gökyüzünün tanrısı Uranüs'ün uzuvlarını keser ve denize atar. Ve o köpüklerden Afrodit doğar. Bu detay basit bir mit değildir. İnsanın içindeki bastırılmış arzunun bir gün kendini güzellik olarak göstermesinin metaforudur. Çünkü Afrodit'in özü bastırılanın ihtişamla doğuşudur. O sadece göze değil ruha da hitap eder. Çünkü o bir görünüşten çok bir haldir. Afrodit yalnızca romantik sevdayı temsil etmez. O hayatın içindeki çekim gücünü temsil eder. Çiçeklerin güneşe yönelişini, bir annenin çocuğuna duyduğu şefkati, bir sanatçının ilhamla titreyen parmaklarını. Yani Afrodit insanın çekilme ve çekme halidir. Birbirine yaklaşma dürtüsüdür. Bu yüzden o sadece kalpleri değil, savaşları da yönetir. Onun aşkı çoğu zaman barış değil, kaostur. Çünkü gerçek arzu düzeni bozar, sorgulatır, yakar. Olimpos'taki tanrılar bile onun karşısında savunmasızdır. Çünkü Afrodit bir güzelliğiyle değil, etkisiyle hükmeder. Onu sevmek kolaydır ama onu anlamak cesaret ister. Zira Afrodit romantik bir sevda şarkısı değildir. O, kalbin içinde patlayan bir volkan, bir bakışla sarsılan benliktir aslında. Mitlerde onu bazen kocası Hephaistos'un sadık olmayan eşi, bazen de savaş tanrısı Ares'in sevgilisi olarak görürüz. Ama bu bir sadakatsizlik değil, özgür bir ruhun ifadesidir. Afrodit kimsenin kadını değildir. O arzularını bastırmaz, onları yaşar. Çünkü onun aşkı bir mülkiyet değil, bir akıştır. O sen bensin demez, seninle birlikteyim der.
Afrodit'in en büyük gücü güzelliğinden değil, o güzelliği taşıma biçimindendir. Kendine bakışı, duruşu, içsel tutkusu. Bunlar onu tanrıça yapan şeylerdir. Çünkü güzellik dediğimiz şey bir ölçü değil, bir varoluş biçimidir. Ve o biçim en çok Afrodit'in adımlarında hayat bulur. Mitolojik figürlerde olduğu gibi felsefede de Afrodit farklı katmanlara sahiptir. Platon'a göre iki Afrodit vardır. Urania, göksel, ruhsal aşkın tanrıçasıdır. Ve Pandemos, bedensel, dünyevi aşkın sembolüdür. Afrodit hem gökyüzüne uzanan bir dokunuş hem de bedenin içinde kabaran bir tutkudur. Bu iki uç onun doğasında aynı anda vardır. Çünkü Afrodit hem rüyadır hem ten, hem hayaldir hem gerçek, hem sarhoş eder hem de uyandırır. Afrodit'in modern anlamı insanın kendine duyduğu sevgide saklıdır. O, aynaya bakıp kendiyle barışabilen her kadında, her erkekte yaşar. Kendini değersiz hissettiği halde yavaşça kendine sarılan bir insanın kalbinde titreşir. Çünkü Afrodit sadece bakışları tarafından sevilmek değil, kendini sevmek demektir. Ve bu sevgi narsist bir hayranlık değil, kendine şefkatle bakabilme cesaretidir. Psikolojik olarak Afrodit, kişinin tutkularıyla yüzleşmesini temsil eder. Aynı zamanda Carl Jung'ın anima arketipiyle eşleşir. Yani bireyin içindeki dişil enerjiyi fark etmesi, onu alan açmasıdır. Afrodit, içimizde bastırılan arzunun yaratıcı güce dönüşmesini anlatır. Kendini ifade etmeyi, duyguları açıkça yaşamayı, hazdan korkmamayı öğretir. Aşkın yalnızca vermek değil, almak hakkını da savunur. Çünkü aşk bir fedakarlık değil, bir dengedir. Toplumsal cinsiyet rolleri açısından bakıldığında Afrodit, kadının arzularının bastırılmasına karşı bir direniş sembolüdür. Kadın sadece anne, eş, bakıcı değil, arzu duyan, seçim yapan, kendine yeten bir varlıktır. Afrodit bu varoluşun adıdır. O, kendini arzula diyen değil, kendi arzunu tanı diyendir. Ekofeminizmde Afrodit, doğanın doğurganlığı, üretkenliği ve döngüselliğiyle bağ kurar. Çünkü aşk da doğa gibi mevsimliktir. Gelir, büyür, solar ve yeniden doğar. Ve Afrodit bu döngünün içindeki tüm aşamaları kutsar. Çiçeğin açmasını da solmasını da güzellik sayar. Çünkü o sadece baharı değil, sonbaharı da sever. Modern dünyada Afrodit, bedenini olduğu gibi kabul eden bir genç kadında yaşar. Toplumun güzel olmalısın baskısına karşı aynaya sevgiyle bakan bir insanda yaşar. Bir öpücükte değil, bir sınırdadır. Bir tutkuda değil, bir hayırdadır. Çünkü gerçek aşk yalnızca birleşmek değil, kendine sadık kalabilmektir. Ve belki de Afrodit'in bugün bize fısıldadığı en derin mesaj şudur. Kendini küçültme.
Arzularını bastırma. Güzelliğini yalnızca dışarıdan gelen onayla ölçme. Sen bir varlıksın. Duygularınla, arzularınla, gücünle. Sen bir denizsin. Derin, dalgalı ama hep güzel. Ve içindeki Afrodit seni olduğun halini sevmeye çağırıyor. Unutma, herkes sevilmek için şekil değiştirirken kendini olduğu gibi sevebilenler en büyük devrimi yaparlar. Ve kim bilir, belki de biz Afrodit'e en çok benzediğimizde gerçekten kendimizi sevmeye başlarız. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.